Merhaba arkadaşlar, BizBiriz kanalına hoş geldiniz.
BizBiriz kanalına hoş geldiniz.
Ben Zeko.
Ben Sero.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Serom'la beraber yine bir oyun oynayacağız. Ee, herkesin önünde on tane içi su dolu pet bardak olacak ve pinpon toplarını karşı tarafa sırayla atacağız. Top hangi bardağa denk gelirse rakip ya o bardağın içindeki suyu içecek ya da bardağın altında bulunan cezayı çekecek. Ve durumu biraz daha zorlaştırmak adına ondan önce dört bardak her birimiz su içeceğiz ve yarışmaya başlayacağız. Evet, hadi başlayalım.
Sero'nun ciğeri ya. B M şef gibisin kardeşim. Sol elini çıkartmıyorsun yerinden.
Ay. Neydi, böyle bir şey mi vardı?
Tek mi?
Tek. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım Sero.
Ceza mı su mu?
Su. Mesela şu an Serhat'ın topu hiçbir bardağa denk gelmedi. Serhat atış hakkını kaybetti. At.
Ceza mı su mu?
Su. Benim cezalarımı Serhat hazırladı. Serhat'ın cezalarını ben hazırladım. Şu an önümde hangi cezalar var hiçbir fikrim yok.
Herkes su seçiyor o yüzden. <laughs>
Abi su seçeceksin de nereye kadar su seçeceksin?
Gitti bu.
Dayanabildiğin kadar.
Geldi geldi geldi. Allah kahretmesin.
Su mu ceza mı?
Su.
Bayağı iyi başladım ha ben. sekiz bardak kaldı.
Boş bardaklara girerse.
Onlar tabii ki de sayılmıyor. Çok merak ettim bu cezalar neymiş. Bakalım Serhat ne ceza yazmış bu suyun altına.
Ay en favorim gitti. <laughs>
Kaşına çizik at.
Anam.
Rakibin bir sonraki cezasını çek. <laughs>
En favori iki tanem gitti ya. Ben bıçağı yedim ki. Bunlara güveniyordum. <laughs> Heh, sen misin değil mi?
Bıçağı.
<laughs> Biraz kalmıyor. Yalnız Zekeriya'da ben böyle performans beklemiyordum ya.
Aha.
Lafın üstüne. Su mu ceza mı?
Su.
İç. Kankam gelecek yavaş yavaş.
Şu an ben totalde kaç bardak içmiş oldum? dört bardak. Yok, altı bardak içmiş oldum aynen.
Altı bardak içtin sen. Bakalım Zeko ne yazmış bizim için. Ocağı yalayarak temizle. <laughs> İki kurtuldum ben bundan.
Aha.
<laughs>
Abi çarpıp geldi, gördün mü ya?
Pas verdi milli. Su mu ceza mı?
Su.
Su.
Oğlum, su da soğuk değil, ılık ya.
He. Çok kötü geliyor bir de. Soğuk olsa gene bir, bir nebze gideri var.
Bakalım altına ne ceza yazmış. Gömleği tersten giyip beş atış yap.
Beş atış yapacaksın.
He tamam.
Hani deri gömlek gibi giyeceğim öyle tersten.
Efsunlu ya.
Aha.
Aha.
Sonunda. Su mu ceza mı?
Su.
Hadi bakalım.
Ben daha başlangıçtayım ya.
Oğlum midem şişmeye başladı ha. iki, dört, altı, dört, sekiz bardak su oldu.
Allah Allah. Neden ya?
Bakalım cezaya ne yazmışsın?
Yaz, yazmıyor şimdi.
Üç bardak su daha iç.
<laughs> üç bardak su daha içeceğiz.
İyi de ben su dedim lan.
Niye?
Ceza demedim ki.
He.
Bursa'dan gol haberi var. <laughs> Oy!
Adam lak diye soktu ya.
Su mu ceza mı?
Cezayı kim çekecek? İlk pes eden kim olacak acaba?
Bilmiyorum ki.
Cezayı okuyalım. üç bardak su iç. <laughs>
<laughs> İkinizin de aklına iyi gelmiş.
Aynı yerde çıktı değil mi onlar?
He?
Aynı yerde çıktı.
Hmm.
Simetrik.
Aynen, aynı yerde.
Sonunda. Su mu ceza mı?
Su.
Yapıştır.
Hep son yudumlarım böyle bir kötü oluyor, şişiyor ya.
Benim hala favori cezalarım çıkmadı.
Saç sakal kes.
<laughs>
Su mu ceza mı?
Ceza.
Hadi bakalım.
Aç bakalım altındaki cezayı. Ne olacak?
Çünkü daha dört bardak daha var ya.
Ne var hiç bilmiyorum.
Ellerini bantlayarak oyuna devam et. Ben zaten normalde atamıyorum ki.
Böyle mi açacaksın?
Sıra sende.
Onu kes.
Geldi.
Allah kahretmesin ya.
Su mu ceza mı?
Su.
<laughs> Ayakları da bağlatıyorsun değil mi?
Ondan korktum zaten. Bir şuna yardım et.
Geldim geldim.
Neymiş ceza, çok merak ettim.
Gitmiyor artık. Vallahi gitmiyor. Bir yemek kaşığı mayonez ye. Vallahi yırtmışım.
Yok.
Hop.
Geldi.
Tekniği çözdüm ya.
Attım hafızaya. Beyin bedava.
Su mu ceza mı?
Su.
Hadi bakayım yapıştır. Oğlum bu ne ya? Elimi şundan fazla indiremiyorum biliyor musun? Bir de göbeğim çıktı ya. İyice yukarı kaldırıyor.
Bakma. <laughs> Dört yemek kaşığı mayonez ye.
Abi
Yine birbirimizden haberimiz yok.
yalnız şaka maka bir yana. Abi üst üste denk gelmelerine ne diyorsun?
<laughs> Ay.
Abi şu hareketin üstüne ne güzel olurdu.
Zorla girdi biliyorsun değil mi?
<laughs> Zorla diyor. Su mu ceza mı?
Su.
Tamam.
<laughs>
Ceza neymiş? İnşallah daha idollerim çıkmadı kanka. Favori cezalarım çıkmadı daha.
Sokaktan birinden para iste.
Bana para ver, bana para ver.
Kanka bu topta net sıkıntı var. Yamuk gidiyor top. Düz atıyorsun yamuk gidiyor. Öbür topu dene.
Allah Allah.
Tamam. Abi ikisi de girmiyor ya.
Ay.
Abi ne diyorsun bu işe ya?
Yapıştır.
Su mu ceza mı?
Tıp tıp. Tıp tıp. Tıp tıp.
Su.
Tıp.
Şunu içirsene.
Tamam mı?
Ay.
Kaç bardak oldu? on iki bardak oldu Zekom'daki bununla birlikte.
Valla üç, yedi, on bir oldu. Birini cezayı çektim ya.
He, doğru, doğru, doğru.
Keko sabaha kadar uyuyacak herhalde.
Cezamıza bakalım. Bir yemek kaşığı mısır nişastası ye.
<laughs> O neydi?
Bu da benim totemim.
Oho.
Ben yaklaştırsana lütfen.
Hangi elim? <laughs> Hallederim, hallederim, hallederim.
Bravo.
Her şartla oynuyor adam ya.
O ne lan? Yerden <laughs> yuvarlasaydın.
Çok şey oldu. Dedim yavaş böyle süzle süzle bırakayım.
Aha.
Sonunda! Su mu ceza mı?
Ceza.
Çok merak ediyorum.
Korkuyorum lan.
Hakikaten hala favori cezalarımdan. Dün dün. Dün dün.
Kendine okkalı bir tokat at.
<laughs> Allah'tan ben atmıyorum bak.
Böyle yaklaşıp da atabilirsin.
Evet arkadaşlar, şu an
Şöyle sağlam ama.
Sağlam şöyle.
cezam geliyor.
üç, iki.
Dur dur dur. İzlemek istiyorum, izlemek istiyorum, izlemek istiyorum.
<laughs> Atamayacağım, atamayacağım gibi.
Şöyle sağlam bir tane vur.
Atayım mı?
Kafa bir gitsin gelsin. Boynunu kırma da. üç, <laughs> iki.
Oğlum kalbim çarpıyor, atamayacağım lan ben.
Niye?
Bilmiyorum şu an aşırı şey.
Hadi at.
üç, iki, bir.
Bana vurma abi.
Duvara kırdın, duvara.
Bana vurma abi.
Ya
Abi bana vurma.
Oy! Gözümün önünde şimşekler çaktı lan, böyle bildiğin içim acıdı. Oo.
Oy Serap.
Yani cezanın da böylesi.
Kanka.
Dön bakayım bir yanağına. Sen bir böyle şuraya doğru attın sanki.
Şöyle vururken hani o açıyla şurası çeneme denk geldi. Şu kafa bir gitti geldi, ben de anlamadım. Hadi bakayım.
Altı leydi çipet pet.
Tek de ya, tek de ya. Su mu ceza mı?
Su mu ceza mı? Sabah.
Ceza. Yeter. Ciddi yeter. İlk gitmiyorsun.
Sudan iğrenmeyelim diyor ha.
Valla sudan iğrendim, gitmiyor.
Acaba ne?
Oğlum korkuyorum, yemin ederim.
Dört.
dört dakika plank yap.
Yap.
Oğlum ben otuz saniye yapamıyorum lan.
Kolların da bağlı. <laughs>
Evet kankam.
Süreyi kim tutacak?
Ben bakıyorum.
Tamam. Hadi.
üç, iki, bir.
Yoruldum ben.
Hadi son on. dokuz, sekiz, yedi, altı,
Ah!
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
beş, dört, üç, iki, bir.
Ah! Ah!
Bitti bitti, fena bitti.
Ah! Ah!
Evet Zeki, görüşlerini alabilir miyiz?
Kanka.
<laughs>
Kanka su, <laughs> su. Ceza yok, su. Ah! Abi ben bu bantı çok erken yedim ya.
Bant kötü oldu sana.
Banttan önce de atamıyordun kanka.
Ben
Ama tekte kaldı lan. Nasıl yapabilirim ki?
Tek at. <laughs> I am the... <laughs> Evet, su mu ceza?
Su mu ceza mı?
ceza değil tabii ki de. <laughs> İki saniye bir düşünme şansı.
Tamam. Kararını kesinleştir.
Five minutes later.
Tarafını seç bakalım.
Su.
Belki de boştur kağıt.
Ceza.
<laughs> Emin misin bak? Su mu ceza mı?
Sağ Twix mi sol Twix mi?
Su.
Su.
Buyur kankam. Yardımcı olayım.
Evet, Sero'nun ben cezalarını biliyordum. Son kağıdı boştu.
Ceza.
Emin misin?
Harbi mi?
Ben soruyorum. Son kararımı.
Şerbeli soruyor. Artık içti. Suyu içti.
Su.
<laughs>
Tadı bir hoş geldi.
Kanka ben kaç bardak içtim? Ha, uza sekiz dokuz bardak içtim. Onunla bile çok aşırı rahatsız ediyorken.
Ceza neymiş? Cezayı çok merak ettim.
Ceza senin hiç sevmediğin bir ceza.
Aynen. Yumurta iç.
Oy! Yumurta iç. Kankam sen cezalarını açmak ister misin?
Yok. Açayım.
Vallahi iyi ettim.
Sokakta birine şarkı söyle, yorum al.
Benim favorim buydu bu arada.
<laughs>
<laughs>
Favorilerinden bir tanesi de buydu.
Valla güzel cezalardan yırtmışım ama var ya. İyi ki gelmemiş bunlar bana.
Benim beceriksizliğim ya.
Vallahi. Kafanı bulaşık deterjanı ve fırçayla yıka.
Bu da bir diğer favorimdi.
Yemin ediyorum benim aklıma gelmişti. <laughs> İki çiğ yumurta ye. <laughs> Bu da mı denk gelir be kardeşim? Bu yarışmanın galibi ben oldum. Zeko'ya ez- cezalarımızı çektirdik, eziyetimizi yaptık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki sizin de bizim yapmamızı istediğiniz cezalar varsa yorumlarda bize bunları belirtin ki biz de bir sonraki videoda bu cezaları uygulayalım. Videomuzu beğenerek, abone olarak ve e, bildirimi açarak bizlere destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.